Yakışıklıyı kaptım yazdılar.
Kapmışsın yakışıklıyı.
Yakışıklıyı kaptım.
Doğru söylüyor.
Sen neyi kaptın?
Güzeli.
Tamam. Zorla söylettiriyorum.
Zaten söyleyecektim ama senin söylettireceğini bildiğim için bekledim.
Yo, acımıyor ki. Acımıyor. Acımıyor.
Biraz tarayayım saçlarını. Ağzına sıçmışsın.
Teşekkürler hediyeler için. Çok uzak. Gözlerim bozuk olduğu için okuyamıyorum. İyiyim. <laughs> Çok iyiyim Yavuz. Çok iyi, acımıyor hiç. Hayatımda gördüm. Acımayan tarama. Hiç acımıyor.
Sana bir şey diyeyim mi?
Acımıyor.
Sen video çektikten sonra havuza girdikten sonra akşam geldiğinde duşa gir.
<laughs>
Duşta saçların kremliyken tara.
Tamam.
Aşkım.
Acımıyor.
Ya dün klorluydu ya, o yüzden böyle olmuş. Baksana.
Evet.
Bak şuna. Çok tülermiş, aşırı tülermiş bunların. O yüzden bunları...
Ama çok güzel tarıyorsun hiç acıtmadan.
<laughs> Ha, rica ederim şimdi. Kuru kuru tarıyoruz, mecbur acıyacak da.
Kuru kuru ama yine de hiç acıtmıyorsun yani. Gerçekten de acımıyor yani.
Örsek bir şeyler yapsak mı saçına?
Ya, o da acır mı?
Ha?
Acımaz değil mi o da?
Tam şovu kes.
Tamam. <laughs> Örecek misin? 'Cause I love you for the.
Tamam, göster ama herkes, tamam mı kırışıklıklarımı?
Kışlarını havuzda girdiğimiz için oluyor ki.
Manita dediğin kusurları gizler.
Ha, gizledim işte. Üst katını gizledim, alt katını göstermiyor.
Üst katı zaten düzgündü çünkü oraları düzleştirebiliyorum.
Havuzdan dolayı böyle olmuş. Senin saçın böyle olmuyordu zaten.
Evet. Evet, sen de hiç acıtmıyorsun.
Hı hı.
<laughs> Acımıyor ama yani yaparken. Ben bir tane bir eyeliner çekeyim. Beyaz eyelinerımı çekeyim, siyah eyelinerımı çekeyim.
Tabii ki de siyah.
Tabii ki de siyahmış. Cevap. Bak beyaz daha çok yazdılar. Çünkü üzerim beyaz diye beyaz yazdıklarını düşünüyorum. Neyse tamam.
Güzel olmuyor ya.
Hem beyaz olunca yanlış çektiğim pek de anlaşılmaz diye de onu seçmiş olabilirim. Ama şimdi durmalısın çünkü eyeliner çekeceğim.
İsmail, ne yapıyorsunuz? İsmailler.
Ben kendi canlı yayınım zannettim. Sen alınca bir şaşırdım.
Yeni 56'daydık. Ben alınca 68, 69'a düştük. Evet arkadaşlar. Zeliha teşekkürler.
Üşüyorum ağlıyorum.
Zeliha Kabakçı teşekkürler. Ben Uz Ay Bebek. Ben Uzay Bebek. Ay az az dedi okudum ya.
Ağlama bakma.
Ben Uzay Bebek teşekkürler.
Bir türlü benim olma.
Zeliha teşekkürler. Mert teşekkürler.
Ölüyorum
Ben Uzay Bebek teşekkürler. Arkadaşlar bana hediye atanları takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü onlar bize destek veriyorlar. Siz onlara verin. Oo, en iyi 20 olduk. Mert Uzay Bebek sayesinde, bir de Zeliha sayesinde. Haydi bakalım, geliyoruz. Evet, ilk 10'a gireceğiz şimdi. Mert teşekkürler Mert. Ben Uzay Bebek'ten bir ayıcık daha geldi.
ölüyorum. Sen ağlama bakma.
Munire Elmas teşekkürler.
Bir türlü benim olma.
Artık ben oturayım sandalyeye. Ben müşteri.
Video çekmeyecek miyiz?
Ben Uzay Bebek teşekkürler asa için.
Yaparız. Çekmeyecek miyiz?
Çekeceğiz.
Yaparız.
Munire Elmas teşekkürler.
Yaparız. Video çekmeyecek.
Akşamları canlı yayın saat genellikle 9'dan sonra açıyorum. 9'da video atıyorum. Bir saat sonra açıyorum 10 gibi falan ama sabahları daha iyi. Ben Uzay Bebek teşekkürler.
Yaparız.
Mert teşekkürler. Sonsuz Özgür teşekkürler. Ben Uzay Bebek teşekkürler.
O zaman sonra.
Zeliha teşekkürler.
O zaman.
Canım. Onu ne yapacağım? Onu aşağı indirmeyeceksin herhalde.
Tamam.
Ben Uzay Bebek. Teşekkürler. En iyi 10'dayız. Oha! Sonunda be. Aa, kaç gündür. Evet, şu an en iyi 10'dayız. Hadi en iyi 1'e girelim. Ya da 3'e ya da 2'ye. Dıt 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 dıt. Öz KRT Ahmet.